Merhaba arkadaşlar, bugün Poppy Playtime oynayacağız. Eğer abone olursanız ikinci bölümde gelir. Şimdi oynayalım. Hadi. Şey atlayacağım. Kayıt. İnşallah bitirebiliriz. Korkma. Böyle ilerliyoruz. Sonra buradan geçiyorum. Buradan değil galiba. Bir dakika ya, nereden geçiyorduk? Dur. Ya unuttum. Buradan da galiba. Daha kapalı burası da. Zıplayayım. Nereden geçiyordum? He, buradaymış. Görmemişim. Şimdi böyle dümdüz gidiyoruz. İlk önce buraya gidip anahtarı alacağım. İnşallah yani. Düştüm yine ya. Hadi 3, 2, 1. Ya olmuyor. Niye olmuyorsun? Zıplasam da çıkamıyorum. Ya yapamıyorum bir türlü ya. Çok zor. Aslında zor değil, ben yapamıyorum. 3. Aa, dur, buradan çıkmak için yer varmış ya. Ay, geri mi gittim ya? Geri gitmişim. Bu sefer de ne demiştim? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya neden olmuyor bu? 3, 2, 1. Ya tam geçiyordum ama çok zormuş. Normalde ilk de yapıyordum ben bunu.
Bir dakika, ben bunu geçeyim. Ondan sonra videonun devamını gösteririm. Geçtikten sonra devamını yaparım. Sonunda geçebildim. Evet. Bir zahmet. Normalde ben tekte geçiyordum. Bu da Huggy Wuggy'nin sesi. Sesi açayım biraz.
Does someone need a hug?
Tabii kimin sesi olduğunu bilmiyorum. Galiba Huggy Wuggy'nin sesi. Şimdi bu varilleri itip kapıdan geçeceğiz. Anahtar alacağız ama geri dönerken inşallah geçebilirim. Gelirken çok zorlandım daha. Şimdi anahtarı alıyorum. Tamam, aldık. Şimdi buradan geri dönüyoruz. Hadi. Çok iyi olmak istiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya şuradan geçeceğim. Tamam. Şimdi buradan diğer kapıdan geri geçiyoruz. Az kalsın çıkıyor. Elimi geri. Burada böyle duvarda resimler falan var. Kismisi var, Huggy Wuggy var. Öyle. Diğer oyuncaklar da var. Şimdi böyle basıp basıp tekrar basıyoruz. Böyle çıkarıyoruz. Şimdi bu açıldı. Buraya giriyoruz. Nerede? Tamam, buraya da geldik. Şimdi ne yapacaktık?
Oh, sorry.
Burada Poppy geldi.
Scare you. I was just trying to get the power back on. Here.
Poppy'ye şaplak atacağım. Osmanlı tokadı atacağım Poppy'ye. Tamam. Şimdi buradan böyle bunu alıyoruz eli. Şimdi nerede diğeri? Kısım. Üç yere doluyorduk sanki. Korkuyorum oynarken de. Aniden üstüme bir şey gelecek diye. Ay, korktum ya. Dur.
Yapamadım galiba. Ay, korkuyorum oynarken de. Poppy nerede? Ay anne. Çok korkuyorum, tamam. Lütfen abone olun yoksa. Gerçekten çok korkuyorum şu an oynarken. Buraya kadar geldim. Normalde uzun olacaktı video ama korktum biraz. <laughs> O yüzden bir dahaki bölümde devam ederiz. Aa yok, açılmış burası. Ha yok, açıktı zaten galiba. Evet. Bir dahaki bölümde devamını çekerim. Bir de ben bu kısımdan nasıl geçeceğini de unuttum. Onu da öğrenirim. Ondan sonra bir dahaki bölümde yaparım. Lütfen abone olun. Like atın. Görüşürüz.